İyi gördüm seni.
Selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Safa getirdiniz. Buyurun. Evet, değerli başkanım, yargıda birliğin çok değerli temsilcileri, hepiniz Adalet Bakanlığı'na hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Terör örgütleriyle Türkiye'nin mücadelesi aralıksız, samimi, kararlı, etkin bir şekilde devam edecektir. Hem FETÖ'yle, hem P K K'yla, hem D H K P C ile, hem de bilimum diğer terör örgütleriyle nasıl kararlı bir mücadele yapıldıysa bundan sonra da aynı kararlılıkla ve etkinlikte aralıksız mücadele devam edecektir. O dönemde yaşadıklarımızı sizler de biliyorsunuz ve yargının üzerinde kurdukları tahakkümü, yargının tarafsız ve bağımsız görüntüsünü kaybedişini hep beraber yaşadık ve buna karşı yargıda birlikle büyük bir mücadele verildi. Türkiye'nin dört bir yanında, seksen bir ilinde, bütün ilçelerinde e, gerçekten büyük bir mücadele verdi. H S K seçiminde, o zamanki adıyla H S Y K seçiminde ve on iki Ekim iki bin on dört tarihli H S Y K seçimi FETÖ'nün belini kıran bir e, sonuçla neticelendi. Bunda da yargıda birliğin her bir üyesinin, üye olmasa bile bu birliğe gönül veren her bir hakim ve savcının çok büyük katkısı olmuştur. Türkiye'deki yargı sistemi, e, verilen kararlar ve uygulamalar üzerinden Türkiye Cumhuriyeti Devleti de hukuk devleti anlayışımızda, adalet anlayışımızda e, maalesef belli çevreler tarafından yıpratılmak istenmektedir. Buna da fırsat vermeyeceğiz.